Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli güzel kardeşlerim, Er-Risale fi Adabil İhtilafi vel Münazara. Nasıl insanlarla konuşacağız, uslubumuz nasıl olmalı, kaide kuralları öğrenmek şart. Zira usulsüzlük usulsüzlüğe nedendir. Alem-i İslam'da genelde Türkiye Anadolu coğrafyasında özelde Müslümanların yeryüzünde 5 kuruş değerinin olmaması, kıymeti harbiyesinin olmamasının nedeni müminlerin uslubu yerinde olmadığı için, nebevi metodu bilmediğinden dolayı. Ya örgütçüdür, vurucu, kırıcı ya da partici, pırtici, her şeyi kabul eden muttahittir, musaittir. Her şeyi kabul ediyor. Nebevi metottan mahrumdur. Şimdi dersimize gireceğiz. Keyfe yekûnul i'zâru bil cehl? Cehalet ne zaman özürdür, nasıl olur? Ama şunu iyi bilin ki asılda cehalet özür değil. İslam ilim. İslam dini ilim dinidir. Başta ikrar var. Ben cehalete başvuracağım, cahil kalacağım da, şöyle de cennete gideceğim de burası dingo ahuru değil denilir. Öyle cahillikle el ismu la yuberrirul ism. Kaideyi bil. Yani ben cahil kalma bu bir isimdir. Asas günahkardır. İslam'da günahkar. Sen nasıl cahil kalırsın? Bir de ben bu cehalet kalacağım, cahil kalacağım, cennete gideceğim. İkinci bir günah işledik. İslam'da asıl okumaktır, bilmektir. Onun için fa'lem ennehu la ilahe illallah'tır. Şimdi fa'lem niçin geldi? La ilahe illallah'ı bilmeyen cennete gelmez. Şimdi fa'lemi yok ki. Tevhidi bilmeden yaşayanlar cennete gelmez. Fa'lemi yok ki. Cehaletle cennete gideceğini bilenler, öyle inananlar cenneti dingo ahuru olarak mı sanır? Öyle cennete gelemezsin. 3 kuruşa 5 küfte var mı? İnne sil'atallahi legâliye. Allah'ın cenneti pahalıdır. Öğreneceksin. Öğreteceksin. Senin ilk ayetin ikradır. Alleme el insane ma lem ya'lemdir.
Geleceğim. Yekulul Allame İbn-i Teymiye fi fetavahu. Mecmu'l Fetava İbn-i Teymiye şöyle diyor. Evet değerli kardeşim. 11. cilt 407. sayfasında İttefakal eimmetu, bak tüm alimler ittifak eylemiş. Şimdi İbn-i Teymiye ehli sünnetten çıkmaz ha. Tek tük bazı fertler şazları var. Ala enne men neşe'e bibadiyetin ba'idetin an ehlil ilmi vel iman. Adam ba'id kullel bu'd. İslam devleti yok. Ya da uzakta. Adam Sibirya'da dünyaya gelmiş mesela diyorum. Şu anda o da geçersiz ha. Eskiden bahsediyor. İbn-i Teymiye bu fetavayı yazarken 700 sene evvel. Teknoloji yok, global bir dünya yok. Adam ta Sibirya'da ya da Amazon ormanlarında dünyaya gelmiş. İslam devleti yok, televizyon yok, internet yok. Tabii ki adam mazurdur. Ne zaman mazur? Öğrenme imkanı yok. İki yerde mazur diyor. Birincisi, neşe'e bibadiyetin ba'idetin, toplumdan çok uzak, İslami bilgiden, İslam itikadından, mümin mesajlarından, ilim, irfandan uzak, öğrenme imkanı yok. Hocam öğrenme imkanı olsa ne olur? Mazur değildir. Onun için usul fıkıh uleması bir noktada daha ittifak etmişler. Cehaletçilere diyorum ha, kulakların çınlansın cahil herif. Cehaletçi cahiller. Bu pislik fikirlerle beraber cennete gitmeyi mi sanıyorsunuz? Bir de insanları dinle kandırıyor, öyle mi? Usul uleması ittifaken diyor ki, emkenel taallum, mazur değilsiniz. Bakın, usul kitaplara bakın. Hanefisini okuyun, Şafisini okuyun, Malikisini okuyun, Hanbelisini okuyun. Ne diyor? İmkanul ilmi yekfi. Vallahi bu şimdi devletler de yapıyor ha. Adam diyor ki biz resmi gazeteye bu bilgi verdik. Sana da bakıyor. Sen hiç işitmedin mi bu gazeteyi? Yok. Mazur değilsin. Çünkü gazeteye verilmiştir. Şu andaki beşeri sistemlerle kalkıp oturanlar dahi bu fetvayı uyguluyor. Mealcılar denilen, bu selfici denilen bazı çevreler, bu mazeretçi denilen cahiller Devletler kadar da bir akıllı değiller zaten. Ondan dolayı hep böyle onlara tabi olanlardan oluyorlar. İkinci, ve kâne İbn-i Teymiye devam ediyor ha. Onlar İbn-i Teymiye'yi çok kullanıyorlar. Ve kâne hadîsel ahdi bil İslam. Bu da ikinci noktadır. Yeni Müslüman olmuş. Hadisel ahdi bil İslam ne demek güzel kardeşim? Adam yeni Müslüman olmuş. Amazon dağları, o ormanlarda Müslüman olmuş, yenidir. Ne yaparsa yerindedir. Öğrenme imkanı yok. Birkaç kelime öğrenmiş. Asas dünyamızda pek bu tasavvur edilmez ha. Bu eski fetvalardır, öyle değil. Onun için İslam alimleri diyor ki dünyada İslam'ı bilmeden tevhid ve Resulullah'ı işitmiş de pek bilmeyen, Allah Resulü işitmiş, Deccal olarak işitmiş. Adam böyle ölürse cennete gider mi? Bir Muhammed var, Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle öğrenmiş. Deccaldır, sahtekardır, kandırıcıdır. Evangelistler Amerika'da böyle anlattı. Mazur değil. O kişi mazur değil. Ulema, asır uleması, muhakkikler yine ittifak etmiş. Çünkü bu eski fetvalardır. Eskide öğrenme imkanı yoktu. Global bir dünyada ilim her yeri yaydırmış, köy gibi olmuş bir yer. Bu iki noktada asas geçerli değildir. Demek asıl cehalet mazeret değildir. La ta'tediru kad kefertum diyor ha. La ta'tediru el yevm. Özür belgesini bana gösterme. İşte sizi böyle dinle kandırırlar bu çevreler, bu ürgütçü mürgütçüler denilen bu cahiller. Böylece tağutları size şirin gösterirler, öyle değil. Mümin diridir. Mümin ilimle yürür, ilimle ölür. Tahkik ehlidir, muhakkiktir. Ben şu anda eskiden iki yer cehalet özür. Mesale hafiyede pek özür görünüyordu. Şimdi onlar da öğrenme imkanı varsa nasıl özür olur? Bir cümle daha. Anda günde 5 vakit her yerde televizyon, internet göz önünde hepsi birbirini görürler. Puta taparlar, şirk işlerler, Allah'ın kanundan başka kanun yaparlar, tağutu överler, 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 yiyerler. Bu özür müdür?
Bunu özür diyen adamlar asas özürlüdür. Aklında özür var. فَاَنْكَرَ شَيْئًا مِنْ هَذِهِ الْاَحْكَامِ الظَّاهِرَةِ الْمُتَوَاتِرَ. Ha, bu açık meseleler, mütevatir konular. فَاِنَّهُ لَا يُحْكَمُ بِكُفْرِهِ hatta ya'rif ma câ bihi Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberi tam bilene kadar. Bu fetva ne zaman verdi? Bir de İbn-i Teymiye bu fetvayı yazarken nereden getirdi? En az 4 mezhep müdevven muhakkik ulemadan getirdi. Onun için ittefakat el-eimme dedi. Demek İbn-i Teymiye şu anda selficiler gibi, selefici görünüp de tağutları meşru görenler gibi düşünmüyor. Düşünemez ki. İbn-i Teymiye müçtehitlere bağlıdır. Müçtehit rütbesine bağlı olmasına rağmen müçtehitlerin yolundan ayrılmıyor. Ama en çok İbn-i Teymiye'yi sabun gibi kullananlar işte bu cahil çevreden dolayı bu yazıyı İbn-i Teymiye'den nakletti. Ve İbn-i Teymiye de ittifakı nakleder değerli kardeşim. Kendi babasının fikrini söylemez. Hasılı kelam ifade-i meram. Açık meseleler tekraren, kiraren, miraren, ısraren yapılıyorsa kimse mazur değil. İslam'a dönmeli. Onun için bizde bir kaide var. Kaideyi unutma. Men azhara lenel küfre nuzhiru lehu tekfire. Adam rahat rahat küfre giriyorsa arkada sen tevbe etmen lazım. Bunun başka yolu yok. Puta tapma. Şimdi ben tevhid binasının Yılmaz bekçiyim demesi lazım. Ha, iki yerde mazurdur. Mesail-i hafiyede alimler bir kere anlatılmamış. Mesela öğrenmesi zor. Kardeşim her gün tekrarlanan açık konular var. Biz onlardan bahsediyoruz. Ki o da iki mesele mazurdur da imkanı taallum olmayan dönemlerdedir. Evet, akulu, ben de ilaveten şunu diyorum. Emma izâ lem yekun hadisel ahdi bil İslam. Adam hadisül ahd değil. Benim dedem Müslümandır, benim tarihim İslam'dır. Anadolu'da öyle derler ya, 1000 sene İslam tarihi dedelerim var. <laughs> Dedelere kurban olasan. Ma hâzâ enkere şey'en minel ahkâmi zahire. Ahkâm-ı zahirenin İslami noktalara karşı inkar eder. Ev derrati diniye fela yuaddu ma'zuran indel muhakkikin. Eimme üzer yanında kesinlikle mazur değildir.
Evet değerli kardeşlerim, çok önemli mesajlar. Onun için hocam ben detaylını öğrenmek istiyorum. İnternette Alaaddin Palevi yaz. Allah ehli kibirden eylemesin, ehli şöhretten, süm'atten, riyakarlıktan Rabbim korusun. Cehalet özür müdür konusunu 72 tane ders yaptım. Detaylı öğren. Ve illa din tüccarları çıkan bu selefi bazı kılıklı sofiler seni dinden ayırtıp cehenneme yuvarlandırabilirler. Zaten kesi de oraya gidiyorlar. Özür, özür, özür deyip de ya zebani seni yakaladı, özür olmasa sen ne yapacaksın? Bir de sen ne kadar adamları kandırdın, bu nasıl olacak? Sen kaç kişi kandırdın? Dallu ve adallu. Hem sapar, hem saptırır, hem de küfrü normal görüyor. Normal da gösteriyor ha, cürmü büyük bunun. Bu sırf dal değil, mudildir. Bir de ikide bir İbn-i Teymiye'yi, İbnül Kayyim. Bak İbnül Kayyim el-Cevziye o derslerde söyledim ha, cehalet özür noktasında Es-Savaikul Mursele'de mesail-i zahirede cehalet özür olmadığını icma'a nakleder. Hele gitmişler dinden imandan bahseden cahil çevreler tağutu normal gösteriyorlar, öyle mi? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.